Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ee, iki gün önce bir video çekmiştim. Ethereum'da artık e, ücretsiz N F T yükleyebiliyoruz diye. Yani OpenSea üzerinden e, ücretsiz Ethereum'dan N F T yükleyebiliyorduk. Herhangi bir gas fee ücreti kesmediğinden bahsetmiştim. Hatta e, göstermek için de sıfırdan bir cüzdan oluşturup sizlerle birlikte bir N F T yüklemiştim. Yani yeni bir N F T Ethereum üzerinden N F T yüklemiştim. Herhangi bir gas fee de kesmemişti bizlerden. E, yalnız videonun altına, videomun yaptığım videonun altına e, gelen yorumlardan gördüm. E, bizden gas fee istiyor de, diye birkaç arkadaşımız yazmıştı. Acaba dedim eski cüzdanla alakalı mıdır diye e, kontrol ettim ama gas fee kesmeye devam ediyor. Yeni cüzdanlarla da denedim. E, benden de gas fee istedi. E, bu da beni şaşırttı. E, hep birlikte zaten OpenSea'nin Twitter hesabından da bakmıştık. E, burada yazan e, tweetleri size göstermiştim translate yapıp. Yani ilk işlem ücretinden e, artık sizden almayacak. Bunun da nedeni e, Seaport e, protokolünü uygulayacaklarından dolayıydı. E, Seaport nedir? Seaport'tan birazcık bahsedeceğim sizlere. E, Seaport e, protokolü bir açık yazılım e, kodu gibi düşünebilirsiniz bunu. Herkes kullanıyor ve OpenSea'de artık bunlardan bir tanesiydi. Yani bir nevi akıllı kontrat gibi. Yani OpenSea'nin kullanmış olduğu kontratta değişiklik yapmıştı. Artık bu alım satımlarda Seaport'u kullanacağını söyledi. Yani para transferleri oradan olacaktı. E, bu e, tamamen onların kurmuş olduğu o hazır kontratın içinde olmuş olacaktı. Biz ekstra bir şey yapmayacaktık. E, bu Seaport'un özelliğine bir oyun geliştiricisi olarak da geçiyor. E, bu Seaport sayesinde Ethereum'un kestiği gas fee ücretleri e, daha minimuma iniyor. Yani daha az gas fee ödeniyor. Mesela normal bir kontrat yaptığınızda Ethereum üzerinden bir N F T satın almak istediğinizde ya da smart contract yaptığınızda otuz kırk dolar öderken bunda yüzde otuz beş daha azını ödeyeceğinden bahsediyordu. Yani ben tamamen OpenSea'nin bize yapmış olduğu açıklamalardan bahsediyorum. Ee, Seaport'un başka bir özelliği de bu e, Seaport'tan, yani Seaport üzerinden yazmış oldukları e, kontrat sayesinde bu OpenSea'nin N F T'lerde farklı değişiklikler olacaktı. Toplu koleksiyon alımları veya N F T ile alakalı ileride değişecek yeni özellikler katacaklarından bahsetmişlerdi bizlere. E, bu güzel bir güncelleme aslında. Ama e, bizi üzen kısmı, yani bizi üzen kısmı dedim, beni şaşırtan kısmı, evet, aslında tam da çözemedim. E, bu videoyu da yapmak zorunda kaldım çünkü e, dediğim gibi herkes bu bilgiyi bekliyordu. Ben de şu an hala araştırma aşamasındayım. Ama en azından e, sorularınızı yanıtlama açısından bu videoyu çekmem gerekiyordu. E, dediğim gibi OpenSea e, Ethereum üzerinden ücretsiz, yani herhangi bir e, ilk yükleme ücreti almayacağından bahsediyordu Twitter'dan, Ethereum'dan. E, bu da işte bu Seaport e, protokolü sayesindeydi. İşte bugün deneyin diyordu ve biz denedik ve ücret kesmedi. Ama şu an deneme yaptığımızda bizden ücret aldığını gördük. E, bu ya ilk günlük müydü ya da e, bunun altında farklı bir şey vardı. Tam olarak çözemedim. Dediğim gibi araştırmalarım devam ediyor. Ama bu Seaport özelliği e, çok daha iyi bir güncelleme getirmiş oldu OpenSea'ye ve ilerleyen dönemde de daha sağlıklı şeyler çıkacağından bahsediyor bizlere. Yani e, aslında hepimizi ilgilendiren bir konu zaten bu e, Seaport protokolü. Yani bu yeni gelen protokol. Ama dediğim gibi daha şu an açıklıklar var. E, en çok da e, toplu yükleme yapıp smart contract kullanacak insanların çok işine yarayacak bu e, Seaport. Özellikle Ethereum kullanacaklar ya da Ethereum üzerinden N F T satın alacak olan insanların e, daha az gas fee ödemesini sağlayacak. Hemen e, ben sizlere göstereyim, fazla uzatmadan OpenSea'yı yazalım. OpenSea'de gene yeniden bir sıfırdan cüzdan açtım. Hiç e, girilmemiş bir cüzdan açtım. Gene e, göstereceğim sizlere şimdi nasıl oluyor diye. Ethereum'la aldıktan sonra bağlantımızı kuralım MetaMask'imizde. Şu anda bu yeni açtığım bir OpenSea ve ilk defa bağlanacağım. Görmüş olduğunuz gibi şu an ilk defa bağlanıyorum. Ee, gene yeniden bir N F T oluşturmaya çalışacağız. Bakalım e, bizden bir e, para ücret isteyecek mi? E, geçen yaptığımızda burada bizden cüzdan onayı istediğinde Seaport'un amblemini görüyorduk. Yani o Seaport'un amblemini görmüştük. Ona benzer bir şey olması gerekiyordu burada. Hemen bakacağız şimdi. Mesela rastgele bir şey oluşturalım. Aşağı gelelim. Gene Ethereum'dan e, editlemeye çalışacağız. Şimdi bunu yükle, mintlemeye çalışacağız. Mint işlemi zaten Ethereum'da yapıyorsunuz her türlü. Sadece satışa koyarken bizden gas fee istiyordu. Ama e, o gün hepiniz gördüğünüz videoyu izlemeyenler varsa da izlemesini tavsiye ederim. Yepyeni sıfırdan açtığım bir cüzdanla Ethereum'dan yükleme yapabildim. E, dün de baktığımda bu arkadaşlarım bana yazdıklarından dolayı baktığımda e, onun kaldırılmış olduğunu gördüm. Görmüş olduğunuz gibi geçen yaptığım işlemle tamamen aynısını yaptım. Ama şu an bizden e, gas fee istiyor ve ilk onay istemiyor. O ilk onayda burada Seaport çıkıyordu. Zaten e, onun eğer gas fee'sini kaldırdık diyorlarsa bu birazcık komik olur. Görmüş olduğunuz gibi hiç e, şeyin sıfır nokta sıfır beşin altında diyor Ethereum'unuz. E, transaction parasını, yani buradaki gas fee ödemeniz için, ilk ödeme için e, biraz para tutmanız gerekiyor diyor. Şu an otuz sekiz dolarda ve burada yazan da arkadaşlar tek seferlik olduğunu söylüyor. Bu da aklınızda bulunsun. Yani Ethereum'la ilk yüklemeyi ödeyeceksiniz. Daha sonra bir gas fee ödemeyeceksiniz diyor. E demek ki artık Ethereum'la gas fee e, ücretsiz değil.
E, o ya bir günlüktü ya da farklı bir şey vardı. Onu çözdüğümde ayrı bir e, video yapacağım onunla alakalı. Ama şunu da hazır yeri gelmişken söyleyeyim. Şu anda otuz dokuz olan bu Ethereum ben sabah ve öğlen saatlerinde baktığımda arkadaşlar on yedi dolara kadar gördüm. E, eğer Ethereum'la giriş yapmak isteyen insanlar varsa özellikle hafta sonu sabah sekiz dokuz saatleri arasında kontrol etsinler. Yani, e, eskiden yüz dolar, iki yüz elli iki yüz dolarlara kadar gas fee ödeyen arkadaşlarımız vardı. E, bu fırsat bir daha gelmez diye düşünüyorum ben. Şu anki, e, kırk bir dolar görmüş olduğu seviye belki de şu anda Ethereum ağının en yoğun olduğu zamanlar. O yüzden bu fiyatta. Eğer Ethereum ile giriş yapmak istiyorsanız, e, benim sizlere tavsiyem, e, sabah saatlerinde deneyin. on beş, on altı ya da yirmi dolara yakın yakalarsanız, e, giriş yapabilirsiniz. Eğer geleceğinizi N F T, N F T geleceği içerisinde Ethereum'la, e, yükleme yapmak istiyorsanız. E, dediğim gibi, e, görmüş olduğunuz gibi sizin de herhalde artık Ethereum'un o yani bize gösterdiği o Seaport özelliği kalkmış oldu. E, kalkmış oldu derken o ilk, e, ben yükledim ki gibi olmuyor. Neden olmuyor? Onu hala çözemedim. Discord'da OpenSea supportlarına da yazdım. Orada diğer vatandaşlara da yazdım. Onların da pek bir bilgisi yoktu. Yani beni tatmin eden bir bilgi alamadım ama araştırmam devam ediyor. Bulursam sizlerle paylaşmaktan memnuniyet duyarım. E, umarım bu video faydalı ve açıklayıcı olmuştur. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, sorularınız varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben mümkün oldukça cevaplamaya çalışıyorum. Onun haricinde bu konuyla alakalı benden daha bilgili olan arkadaşlar varsa yorumlarda yazabilirler. Ben başa tuttururum. Herkes birbirine yardımcı olmuş olur. E, dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.